Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi'nde gerçekleştirilen NATO-Ukrayna Konseyi oturumu sonrasında basın toplantısı düzenledi. Gazetecilerin sorularını cevaplayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye-Suriye ilişkilerine de değindi. Erdoğan, "Siz Suriye Devlet Başkanı ile görüşeceğinizi söylediniz. Türkiye'yi Suriye'de istemeyen farklı dış güçlerin Kayseri olaylarını provoke ettiğine dair bir bilgi var mı elinizde sorusuna şu cevabı verdi: "Şimdi elimdeki bilgiyi sorma. Ben şimdi size hangi bilgiyi aktardım? Özellikle Sayın Esad'a ya ülkeme gel veya üçüncü bir ülkede bu görüşmeyi yapalım çağrımı iki hafta önce yaptım. Bu konuyla ilgili olarak da Dışişleri Bakanımı görevlendirdim. O da muhataplarıyla görüşmek suretiyle inşallah bu dargınlığı, kırgınlığı aşmak suretiyle yeni bir süreci başlatalım istiyoruz" dedi. Türkiye-Suriye ilişkileri Türkiye'nin dış politikada sorunlarını çözme sürecine girdiği bu yeni dönemde Suriye ile ilişkiler de normalleşme yoluna giriyor. iki bin yirmi iki yılında Suriye'deki iç savaşla başlayan gerilimden sonra iki ülke arasında ilk temas istihbarat yetkilileri düzeyinde yeniden sağlanmıştı. Son günlerde bu temaslar daha da güçlendiriliyor. Bu bağlamda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan en üst seviyeden olumlu mesajlar vererek ilişkilerin düzelmesi yönünde adımlar atıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde Almanya ziyaretinden Türkiye'ye dönerken de Beşar Esad'ın Türkiye ile ilişkileri düzeltmek adına bir adım attığı anda karşılık vereceklerini söylemişti. Erdoğan, "Şimdi öyle bir noktaya geldik ki Beşar Esad şu anda Türkiye ile ilişkileri düzeltme noktasında bir adım attığı anda biz de ona karşı o yaklaşımı gösteririz. Çünkü biz dün Suriye ile düşman değildik ki biz Esad'la ailece görüşüyorduk" açıklamasını yapmıştı. Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı'nın aktardığına göre Erdoğan olası bir davetin her an yapılabileceğini, Rusya ve Irak'ın bu konuda yaklaşımları olduğunu belirtti. "Biz davetimizi yapacağız. İnşallah bu davetle birlikte de Türkiye-Suriye ilişkilerini geçmişte olduğu gibi aynı noktaya getirelim istiyoruz. Davetimiz her an olabilir." Türkiye'de görüşme olasılığı konusunda ise Sayın Putin'in yaklaşımları var. Irak Başbakanı'nın bu konuda yaklaşımları var. Biz her yerde arabuluculuktan bahsediyoruz da sınırımızdakiyle, komşumuzla niye olmasın cevabını vermişti.